Güzel oynayanların alacağı matchup. Alırız. Son zamanlarda Fiora'ların hepsini dövüyoruz.
Kitle babuş.
A few moments later.
Ya ama bu şaka mı ya? Ya anam aman.
Amınıza koyayım oynayacağınız oyunun ta anasını avradını sikeyim ya. Sikeyim ya. Amına koyayım.
V P bro. Eyvallah. Allah'ım inşallah Nunu gelip ölmez ya. Böyle bir var. Fiora'mız beş yüz k olmayaydı iyiydi. Fiora Dari matchup'ı şöyle. İyi oynayan bir Fiora çok iyi oynayan bir Dari ile aynı. Dari çok iyi oynarsa, Fiora normal oynarsa, oynarsa başa baş. Yani biraz skill matchup'a bakıyor. Q atıyor çıkıyor, Q atıyor çıkıyor. Canımız yara yaklaştığı zaman da içimize Q atıyor. E bizim E'mize double atıyor. Bakalım ya. Önce iki level olan kişi biraz daha fazla dürtüyor. O benden önce iki olursa içimize doğru geliyor, Q atıyor. Sonra E E atıyor, direkt yarı can. Ben ondan önceki olursam E açıyorum, çekiyorum. Aynı şekilde o tarifeyi ben ona. O kadar konuştuk, sur veriyorlarmış. A F K'lar oluyormuş. E C ve Nico varken bence gidilmez ya. Gitmeyelim değil mi? Beklersiniz orada. Ben burada bekleyeceğim. Her türlü onun avantajı ki. Bilmiyorum. Ya ama bu şaka mı ya? Ya anam aman. Koyayım oynayacağınız oyunun ta anasını avradını sikeyim ya. Ana koyayım. V P bro. Eyvallah. Topa kim niye gelsin ya? Bir de şuradan çekerse direkt alt F dört ya. Elim F tuşunda. İyi tamam, buradalarmış. Yenir abi. Flash'ımı atmak istemedim şimdi. Atsam kaçarım ama flash ve ghost'umu kaçmak için atmayı sevmiyorum ya. Hani V P bro diyor ya, ne yapayım orada? Dua mı edeyim? Allah'ım ne olur tutmasın mı diyeyim Blitzcrank'ın Q'su? Ne yapayım yani orada? Oğlum şuradan çıkmaz değil mi lan beş kişi? Alo. Fiora ne almış?
Zafer gücümün olacak.
Fiora yapma şunu. Q tutsaydı iyiydi ya. Böyle oynarsak bok keseriz bu arada Fiora'yı. Oldu bu ya. Saçma atıyoruz Q'ları. En azından kill Fiora'da kalmamış. Tesellimiz bu abi. Olayım bize gelecek. W açarız. Kule altı minyon kaybetmemek için. Belki kule altı çekerim diye şöyle. Bana Q ile gelirken Q atacağım. Baltanın dışı değerse devam ederiz diye düşünüyorum ama. Yok ya, lane ona gidiyor. Şöyle bir Q sallayalım. Burada zaten bir muhabbeti kalktı. Oy, burası baya bir şey olmuş. Bunun ana şey şey abi. Bizim E'mize double atmaması lazım. Atarsa şey yenir. Gelirse çekeceğim direkt.
Barış olmayacak.
Lane'i bilerek böyle tutuyorum ki hani gank yerse minyon avantajım olsun diye. Fiora'ya bir ve bir kalmak istemiyorum genelde. Şey çok komik olmadım ya. Seçim ekranında o kadar şöyle yaparız böyle yaparız dedik. Bir baktık on kişi geldi anasını satayım. <laughs> Lane'i, aha W'sunu harcadı. Tamam güzel.
Kralın ölümü benim elimden olacak. Sürüneceksin. İmparatorluğun iti.
Flash Q W açacağım. Öldü büyük ihtimal. Sonit öl. Ölmedi.
Güçlüler yükselecek.
Allah'ım inşallah bunu gelip ölmez ya. Böyle bir var. Neyse ya. Altı oluruz. Ghost basarız.
Savaşmakta da özgür ol, öldürmekte de.
Q atarız. Keşke adama doğru gitseymiş. My bad. Burasını ben kötü oynadım. Alırmışım. Adama doğru yürüseymişim. Hızım vardı çünkü. F P S yok. Gidelim abi.
Boynun baltamı
Şimdi dur bakayım kaç canı var.
Özgürlük aracı. İstediğin adı koy.
Yok ya. Hiç gerek yok abi. Ya da dur şuradaki plate'leri bir alalım dur. İyi büyü aldırmadık adama. Bunların ormancıları kimdi? Fiddlesticks. Bir deneyeceğim de.
Zaaflarından faydalanacağım.
Çok riskli ya. Ölürsem sıçarım. Plate almak için bekliyorum. Minyonlar vursaydı şuna. Bir de şuradan şuraya olta atabiliyordu değil mi? Neyse git. Buna base attırmayacağım ya.
Ve ona dönüş.
Hmm. Buna bir özgüven gelmiş. Ya yavrum benim. Arada mesafe ver. Nasıl çarpıyor o kılıç bana? Saçma değil mi ya? Yunus ağlamama dayanamadı. Abi geliyorum dedi.
Dünya kaosa kucak açacak.
Ee, dörtmeye gözyaşları. Barış dedi. Efendim karma. Adama iki milyonu yedirsek kuleye kar ya.
Ben kurtarıcı değilim. Bence
Hayır yetişir. Aa base atmamış. Şey deneyeceğim dur bakayım. Stüdyoda gergin anlar. Yusunu değdirmedi birisine. Plate aldık buradan. Bir yandan da gözümüz şeyde olsun ya. Bu adam bir yerden değdi iyiydi. Yani iyi idare ettik Befio'ya karşı bence.
kontrol denen aldatmacayı reddediyorum.
Saçma beydi. W Q'm olsaydı devam ederdim ama.
Bırakmıyor.
Ninja tabisi alasım var. Tabi ninja alasım var ama bilmiyorum ya. Çektik bence direkt. Şöyle bir şeyler denedik bence. Ne diyorsunuz? Güzel. Orada biraz X P kaybetti adam. Minyon farkını diktik. Fiddlesticks buradaymış. Q'yu bilerek atıyorum. Hani bazen tam Q atacak gibi hissediyorum çara. Atarken benim Q'm değsin diye şey yapıyorum ya.
Dünyayı kendi zayıflığından kurtaracağım.
Avım sensin.
Ee ne zaman atacaksın oğlum o şeyi? Adam bekletti ya lan son saniyeye kadar. Aa, dokuz canlı. Pezo'yu gördünüz mü? dokuz canla kaçtı.
Bu toprak sana mezar olacak. Kurtlar hepimiz için geliyor Garen.
Öyle iyiydi ya.
Yıkılacak.
İşin garip bir yanı var. İyi ki bundan çıkıyor. Fiora'nın bir tane itemi var. İlah sindiren diye. Harbiden sindiriyor yani. Bir Q atıyor direkt çeyrek can.
Hedef belirlendi.
Ben ne öldüm la? Bir kere ölmüşüm. Ha, oyun başı öldüydük. Uuu, elli dokuz elli altı yetmiş altı bence güzel.
Eski dünyaya gece çöküyor. Bu iş burada bitecek.
Nereden çektim oğlum ben bunu? Var.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Flash Q W ulti. Yok. Yok. Ya bu maç YouTube atacaktım ben eğer güzel geçseydi. Kimse at- atılmaz ki bu da. Çok kısır bile abi. Açma. Solo da böyle işte abi. Yalnızların mekanı ne yapacaksın? Ejder'e uzak. Bilmem neye uzak. Ben Dari'ye ölmüyorum siz taşıyın diyor resmen. Ondan önce ihtişamlı itemimizi tamamlarsak bence mük olur. Açlık yapmış olur mu? Yok bir tane daha istesek şuradan.
Savaş yaklaşıyor.
İstesek de alamıyoruz zaten.
Güzel ve sonu gelmez savaş.
Ben burayı da iteceğim. Burada bez atılmaz ama kötü oldu ya. Şu an onun lehine döndü. Acil itmem lazım burayı. Çok acil. Neyse Allah'tan gelmiyor. Keşke ölseydin ve minyon, büyük minyon gitmeseydi.
Savaş açlığı.
Şunu aldık. E şunu aldık yenir.
İste...
Güzel. Bir buçuk level diff'imizi atmışız ortalama. Öldü nun öldü. Gelsem ne yapacağız ki oraya? Öldün ki ya. Ah bir de Fiora'ya kaldı güzel. Bana niye gelmedin diye ses atmasın. Topta Fiora'nın kaybolduğunu görünce anlaması lazım değil mi?
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Bence anlaması lazım ya.
Sen seçimini yaptın.
Hep aynı senaryo ya. Mesela burada benimle gitti. O kadar freeze'imiz, o kadar şeyimiz boşa gitti ya. Tahmin etmeli miydim? Belki mi de gitmiştir diye düşündüm. Şunu tahmin etmedim ya. Yürüyüşünden belliydi aslında Fiora'nın da. Yani iki tem aldıktan sonra ilah olan çarlar da var. Onlardan birisi daha bu çar. Gelmiyor, geliyor. Buraya pussak ne olur? bir ve bir atabilir miyiz Fiora'da şu an? Bir gelmezse atarız. Bir ama ghost'umuz yok.
Ya ölü bir ilah.
Kral ya da bin yıl daha yerinde sayma.
Bu bana yöneldi, gördüm. Go F F. Yo. Bana ne? Ben o kadar counter matchup oynuyorum. Yo, ne F F'i? Neydi o astım hastası çarın adı ya? Şu. İyi o aşağıda ama bir acaba diğerleri gelir mi bana? Şu kuleyi almakta bir inat etsek. Fiora bir versus bir gelsin, bunda sorun yok. Bir şekilde belki alırız da.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Yemiyor ya. Öldüm bu arada ya.
İşte bu isyan.
Bu kadar basit çar işte. Nefret ediyorum şöyle olmasın. Of of. Fiora bir de kasınca durmayan çarlardan abi. Boş oynadık o kadar. F F mi? Bak şu an verdim. Ben tilt olmamışım lan. Ne F F'i oynayın. Şu an Fiora diyor ki Dari o baştaydı. Dari gelsene diyor şimdi. He, yalnız bunun için mi geldin ya? <laughs> Baron mu? Hmm, bence riskli biraz ama. Gerçi ejder almış onu. Olur. Anlık olarak. Öldük. G G. Yani arada bir win alsak belki bir şevke mevke geliriz de o da yok ki. <laughs> E bunu salsak bu da buradan yarı kaçacak. Burada bunlar var. Bilmiyorum ki. Bu ne var ya, kul altı bile keser bir şey değil mi? Gelir diye düşündüm de gelmedi. Bir level diff yemişiz lan adamdan. Bir şekilde adamlar bir şeyden geri düşürmemiz gerekiyor.
İstediğin adı koy.
Ne bileyim atıyorum adamlar ölmüş olur. Ne bileyim baron olur. Baron almış oluruz. Bir şey ekstramızın olması gerekiyor. Demiyoruz ki. Ben topa gidiyorum. Bu adam inhibitör açar ya.
Ruhlarımız yine de arkadaş kalır mı?
Bıçık. on altı olmuş oğlum adamdan. Ne yapacağız biz buna? İmkansız ya bu oyun. Zoru bırak, imkansız yani. Ama vermeyeceğim soru ya.
Devrimin şiddeti.
Yalaydık iyiydi o altını ya. Gidelim. Gidelim de. Flash atsak, ghost atsak. Denesek peki ne olur? Bence burada denenecek bir şey bu ya.
Ben kurtarıcı.
Flash'ım hala var. Neyse, flash'a gerek kaldı mı? Kalmadı. Kalmadı. Okey. Ghost'a da gerek yokmuş aslında. Bizimkiler topladı orayı.
İçin dünyaya geldim. Taşlar geçti dedikleri.
Tepki vereydik ya. Aa, ver gidelim ya oyuna. Oyun imkansız. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ha diyelim ki full item olduk. Kimi keseceğim ben? Fiora'yı mı keseceğim? Fiora da full item olacak. Adam bana üç level diff atmış. Başını alırız yani. Zor oyun.
Zayıflığından kurtaracağım.
Bunun flash halis mi? Ya şu an mahalle maçı gibi hepimiz aynı yere gidiyoruz. Ben bir tutuyorum ya. E baştan git o zaman. Twitch'te beni trollüyor abisi ya.
Tahtın ötesinde
İşte, aa bu adam ben nereye gidersem oraya gidiyor. Salla etçük de biz kasak lan. Ona on beş level kalmışız.
Ana!
Gözün doysun lan.
özgürlüğü mahşerde bulacağız.
Bak hiçbir şeyim yok orada. Hiçbir şey. Maksimum yapacağımı yaptım. Solo lost demiş.
Şiddet bütün hayatları yeniden
Ha, T F tekrardan tek başına kaybetti diyor.
durup ilahları katledeceğim.
Fiora ayrı gidiyor. Nasıl gerekeni yapıyor.
Dünya kaosa teslim olacak.
Bunlar şu an bir ayrı yakalamamız lazım şöyle şu an. O ultin şimdi lazım bize kanka ya. Bu adam robot mu anlamadım ya. Darius, you are such a useless. Diyor ki bana Darius. Aynı işlevsiz bir insan gibisin diyor. Yes diyeyim dur. Yes. Geri zekalı. Lane'de yaşadıklarımı nereden görüyorsun? Hıyar. Bomboş bir insan ya. E sal da ne koyayım? Küfür ettirecekler bana ya. Her şeyi kendileri alıyor ya. <laughs> Tamam. Geldin oraya. E ne olmuş sonra? Adam farmı güzel yaptı yapmasına da. Kimi başlatayım? Kim başlatacak?
Savaş açlığı içimi kemiriyor.
Adamlar bir de ruh aldı. Oh, oh, oh. Adam iki saattir milyon yapıyor. iki yüz elli bir milyon mu yapmışlar?
Kırmasını engelleyeceğim.
Burada bir yerdeler ya büyük ihtimal. Tamam. Oğlum az önce atmadım mı ya şeyi? İkinci baronu da aldılar.
İlahlar ağır olun.
Güzel aldık sanki burayı ama. S S atma Twitch. Atma, sert yorum yaparım. Darius useless.
Yes. Bu savaş daha yeni
Yeah. Yes. I am useless. Gerizekalı aptal. Tam, tam eşek ya bu. Bir kişi buna mı gidelim şimdi? Neyse bu güzel oldu. Güzel oldu. Yenir. Fiora oyun bitiriyor.
Demasya kan denizinde boğulacak.
Bitirsin bana ne ya.
Zavallı.
Dur eğri ya. Dur eğri ya. Öldüm ki.
Kral.
Dümdüz öldük ya. Atmak istemedim yine flash'ı. Kimizinde Darius is perma banned. Yes. Ne olur bir banlat beni ya. Ne olur hadi. Yine yoğurt döksen cacık olacak ya. Hem Nunu'ya flame atıyor. Nunu'nun kötü olduğunu görüyor Twitch. Hem de bana flame atıyor. Gerizekalı. Oyunu izlemiyorsan yorum yapmayacaksın. Bir, birisi bir yedi ise niye bir yedi mesela? Taba bas bakayım. Çok bir milyon fark olmasın. Oyun başında en azından birisinden birini görürsün yani. Adamlar üçüncü barona gidiyor ya. C T R altı basalım. Psikolojik kışkırtma. Hala alacağıma inanıyorum. Baba baba baba. Şurada bak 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 bak.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
O da öldü. Büyük ihtimal onu kovalamamıza değer mi? Değmez. Belki kaçarsa diye. Fiora'ya flash Q atarım ama devamı var mıdır bilmiyorum. Fiddlesticks var orada. Hani adamları kesiyoruz da bir şey yapamıyoruz. Belki kadime falan tam şurada biliyoruz. Tamam. Sakin ol yavrum, biliyoruz. Hadi girek, alıyor adamlar şu an.
Kurtlar kapına dayandı.
Herkes oynuyor almış baba, bir şey yapan yok. Takım farkı diyelim ya biz kısaca. Bilmiyorum annem. Fiora oyun bitirmeye gidiyor. Ne diyelim? V P Fiddle. Fiddle G G. Dog yazmış T F. T F ve Twitch. Okey, Twitch reportlayalım oyun sonu. Dog Twitch yazmış. Twitch yazıyorsa tamam, reportlamayak. Ne çay. Burada ya da ki.